Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde çizgisel çalışmaları inceleyeceğiz. Çizgisel çalışmalar grafiğimiz üzerinde bulunan şu bölümden oluşmaktadır. Mouse'umla gösterdiğim. Sağ tıkladığımız zaman bu menü üzerinde herhangi bir yerde sağ tıkladığımız zaman çıkan çizgisel çalışmalar e, üzerinde tik olması gerekir. Tik olduğu zaman bu aktif demektir. Menü içerisinde gördüğünüz gibi tıkladığımda tik olmadığı zaman çizgisel çalışmalar gözükmemektedir. Çizgisel çalışmaların gözükmesini istiyoruz biz. Çünkü e, teknik analizde ve grafiklerimizde, fiyat grafiklerimizi incelerken çok fazla kullanacağız. Şimdi size e, en baştan tanıtmaya başlayayım. Bu zaten mouse'umuz, imlecimiz. Herhangi bir araçtayken o araçtan kurtulup tekrar eski haline dönmek istiyorsak bu imlece tıklayacağız. Bu artı imleç. Artı imleç bize grafik üzerinde herhangi bir noktada durmamızı ve bu noktanın fiyat ve zaman bilgilerini öğrenmemizi sağlar. Örneğin yakınlaştıralım biraz ve grafiği sona çekelim. Örneğin burası onuncu ayının onuncu ayın on biri. Fiyat olarak da istediğimiz bir noktada mesela ben fiyat buradan sekip buraya gelecek diyorum. Ee, yavaş yavaş gelecek diyorum. Örneğin e, onuncu ayın on ikisinde bir on beş yüz seksen iki fiyatına gelecek diyebilirim bu sayede. Tekrar imlece dönmek istersem de imleç tuşuna basıyorum. Sağ tarafta çizim araçlarımız bulunmakta. Çizim araçlarımızdan birincisi dikey düz çizgi. Düz çizgi e, bizim zaman aralıklarını anlamamızı, zaman aralıklarını belirlememizi sağlayabilir. Örneğin şu iki fiyat arasındaki e, onundan on, dokuzundan onuna geçmiş mesela. Ben şöyle günlük yapayım da daha fazla zaman arasındaki farkı öğrenelim. Örneğin tepeden buraya kadar kırılmış. Örneğin şu aşağı trend ne kadar sürmüş? Mesela altıncı ayın yirmi beşinden onuncu ayın sekizine kadar bir düşüş trendi yaşamış. Trend kavramlarını da öğreneceğiz bu şekilde, gördüğünüz gibi. Ve burayı kırdıktan sonra hızlıca yükselmiş. Silmek için sağ tıklıyorum. Sil diyorum. Ya da klavyenizden delete tuşuna basarak da silebilirsiniz. Araç çubuğundaki diğer aracımız yatay çizgi. Yatay çizgi de teknik analiz yaparken özellikle çok kullanacağımız araçlardan biri. Yatay çizgiyle teknik noktaları, direnç ve destek noktalarını belirlerken çok fazla kullanacağız. Örneğin şuraya bir destek noktası ya da şuraya bir destek noktası <clears throat> koydum. Fiyatların destek ve direnci nasıl belirlendiğini daha sonra öğreneceğiz zaten teknik analiz derslerimizde. Bunları da yine aynı şekilde silebiliriz. Aynı zamanda bunları sağ tıkladığımız zaman seçip seçili olduğunu şu yandaki kırmızılar yandığında anlayabilirsiniz. Sağ tıklayıp özellikler dediğim zaman bu çizgilere bir açıklama verebilirim. Örneğin burası destek olsun. Çubuklu istediğimiz gibi kesikli çizgi yapabiliriz ya da kalınlığını da değiştirebiliriz. Kalın bir çizgi olsun. Şu kadar kalınlıkta olsun.
Parametrelerini yerini değiştirebiliriz. Aynı zamanda bir yirmi sekiz, bir yüz yirmi sekiz otuza yazabilirim. Anında oraya gider. Bunu çekerek de yapabilirim. Tamam dediğim zaman gördüğünüz gibi kalın bir destek çizgisi oldu. Buraya da yazdığım isim geldi. Özelliklerden yine değiştirebilirim. İstediğim gibi. Silmek için sağ tıklayıp silebilirim ya da diğer bir seçenekte eğer tıklayamıyorsanız ya da farklı bir yere gittiyse sağ tıkladığımız zaman çıkan nesne listesi bizim şu an grafiğimiz üzerinde çıkan nesneleri göstermekte. Bu seçili olan da destek isminde e, açıklama kısmında destek yazdığı gibi. Örneğin buradan da sil diyerek silebilirim. E, grafiğimizde sadece yatay ve dikey çizgiler çizmeyeceğiz. Aynı zamanda trendleri belirlememizi ve kanalları e, görmemizi sağlayan yatay çizgiler de çizeceğiz. Örneğin şu şekilde şurada bir kanal olduğunu görüyoruz. Ortasından tutarak da ilerletebiliriz. Bu şekilde örneğin bu kanalı kırmış ve fiyat hızlıca yukarı çıkmış. Ee, daha farklı trendleri de buradan yine aynı şekilde görebilmekteyiz. Bu şekilde birçok e, trend çizeceğiz. Hepsi de seçili olduğu için hepsini delete tuşuyla tek seferde sildim. Ee, bir de eş, eş uzaklıklı kanal var. Bunu da örneğin iki tane çizmemize gerek kalmadan bu şekilde çizebiliriz. Ana e, çubuğu ilerlettikçe diğeri de ilerleyecektir. Ancak bunu kendiniz isteğinize göre aşağıda kanalı genişletebilirsiniz. Bu şekilde genişletip kullanabilirsiniz. Tam kanalı otursun. Bu şekilde. Ya da e, şu kanal için çizebilirim. Daha aşağı için bu şekilde hareket ettirip kanalı, evet, gördüğünüz gibi fiyat tam inmiş, çıkmış, inmiş, çıkmış. Kanal içerisinde resmen hareket etmiş. Buradan satıp buradan alınabilirdi. Buradan satıp yine buradan alınabilirdi. Buradan satıp buradan alınabilir. Yani birçok al sat fırsatı vermiş gördüğünüz gibi piyasa. Yani yapmanız gereken sadece bu kanalı görmek ve buradan alıp buradan satıp buradan almak. Buradan satıp buradan almak. Almak, satmak, yani başka hiçbir şey yok. Çok basit. Bizim araçların tabi sağ tıklayarak özelleştir diyerek burada bir sürü farklı araç ekleyebilirsiniz. Teknik analiz araçları da dahil. E, Elliott dalgaları var, Fibonacci açılımı falan, e, Gann çizgisi. Şuradan ekle deyip e, istemediğinizde buradan kaldırabilirsiniz. Eklediğim şey anında buraya çoğalacak ve sol tarafı sağ tarafa geçecek. E, Fibonacci'yi bunu daha sonra öğreneceğiz anlamını, ne olduğunu. Şimdilik sadece şekil olarak gösteriyorum. Bunu da buradan atıyoruz. E, metin, istediğimiz bir yere metin yazabiliriz. Örneğin şuradan mesela buradan satın al diyerek mesela rengini de mavi yapalım. Şu açık mavi olsun. Dediğim zaman şurada Satın al menü, şey, metni gözükecek. Ee, aynı şekilde ok da çıkarabiliriz. Örneğin şuraya dikkat çekmek için buraya bir ok çıkartabiliriz. Ya da işte farklı sebeplerle örneğin şuradan şuraya yükselecek. Ee, sonra tekrar buradan buraya düşecek gibi ok da çıkartabiliriz. Ee, dikdörtgen çizebiliriz. İşte fiyat hareketleri çok önemli. Şu alanda çok önemli gibi. Bir sürü teknik analiz aracı mevcut. Burada işte işaretler var. Ee, onay işareti. Şuradan onayı aldık. Buradan alabiliriz ya da satabiliriz. Birçok farklı e, araç mevcut. Buradan bu araçları ekleyebileceğimiz gibi istediğimiz araçları da çıkartabiliriz. Metini çıkartmak istiyorum. E, bunu ekledim. Bunu çıkartmak istiyorum. Metini çıkartabilirim. Oku çıkartabilirim. Trend dışı hareketi. Yani istediğim her şeyi ekleyip çıkartabilirim buradan. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.